Merhaba. Bir milletin en değerli hazinesi o milletin geleceği olan çocukları ve gençleridir. Gençlerin ülkelerine faydalı şeylerle uğraşmamaları için onları gereksiz, anlamsız ve faydasız tartışmalarla boğmak gibi değişmeyen bir oyunun, bir tuzağın içine gençlerimizi maalesef yıllarca düşürdüler. Düşünsenize gençler, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bu milletin gençleri sağcısın, solcusun kavgaları yaptılar. Yolun sağında yürüyenleri solcular, solunda yürüyenleri sağcılar dövdü desem bugünün gençleri bu tartışmaya gülerler. Ki maalesef bu tartışmalar bu ülkede bir neslin heba olmasına sebep oldu. Alevi-Sünni tartışmalarında da aynı sıkıntıları yaşadık. Türk-Kürt kavgalarında da maalesef millet olarak aynı sıkıntıları yaşadık. Yani geleceğimiz için en değerli varlık olan çocuklarımız ve gençler basit ideolojik tartışmalarıyla resmen boğuldular ve maalesef önemli bir kısmı yok edildiler. Bu videoyu çekmemin sebebi de bir nesli daha kaybetmeme adına gençlere uyarılarda bulunmaktır. Gençler, Allah kimseye sağcı mısın, solcu musun, Alevi misin, Sünni misin, Türk müsün, Kürt müsün diye sormayacak. Bu kadar basit, bu kadar sığ tartışmalarla geçirecek zamanınız olmamalı. E, Hazreti Ali Alevi değildi gençler. Hazreti Ebubekir Sünni değildi gençler. Allah hiçbirinize, hiçbirimize Kürt müsün, Türk müsün, sağcı mısın, solcu musun, Alevi misin, Sünni misin diye sormayacak. Çok sevdiğim bir büyüğüm hep öyle derdi. Adam olmadıktan sonra Alevi olsan neye yarar? Sünni olsan neye yarar? Adam olmadıktan sonra Kürt olsan neye yarar? Türk olsan neye yarar? Adam olmadıktan sonra sağcı olsan neye yarar? Solcu olsan neye yarar? Cümleleri kulaklarınıza küpe olsun. Asıl olan, hani Anadolu insanının tabiriyle adam olmaktır. Asıl olan Allah'a doğru kulluk yapabilmektir. Düşünsenize, yalancı, ikiyüzlü, sahtekar bir insan olduktan sonra sağcı olsanız, solcu olsanız, Türk olsanız, Kürt olsanız, Alevi olsanız, Sünni olsanız neye yarayacak ki? Onun için bu sığ tartışmalarda gençliğinizi heba etmeyin. Birilerinin yeni yetişen nesillerimizi bu kadar basit, bu kadar sığ tuzaklara düşürmesine hep beraber engel olmak zorundayız.